Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir.
2024-2025 yılı Omala Köyü Güreşleri Ağası Sayın Suzi Yıldız, kendisi Omala Köyü Dernek Başkanı. İhaleye başladık. Ne dersiniz? 100 bin lira efendim. 100 bin lira alkışlıyoruz. Yılmaz Meral Ağam, siz ne dersiniz? 110 bin lira Halil Meral Ağam, siz ne dersiniz? 150 bin lira alkışlıyoruz efendim. 150 bin. Sağ olsunlar, var olsunlar. İkinci turdayız. 200 bin lira Yılmaz Meral Ağam. 250 bin lira Halil Meral Ağam. 275 bin lira. Evet, ben de bu köyün çocuğuyum ama gönlümüz burada. Bizim de güreşimiz var. Biz de Omala köyünde ağalık yapıyoruz. Orada da güreşimiz var. Ve diyor ki biz de gerekli yardımları yaptık. Ben çekiliyorum. Bu Ormanbeyli köyüne yakışıyor diyor. Biz kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz ağam. Sağ olun, var olun. Evet, devam ediyoruz. Yılmaz Meral ağam, sen ne dersin? 300 bin lira alkışlıyoruz efendim. 300 bin lira. Halil Meral ağam. 350 bin lira. Yılmaz Meral ağam. Diyor ki düz olsun 500 olsun diyor.
Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir.
Sayın Halil Meral ağam 500'e çıktı bir anda. Sen ne dersin? Diyor ki kendisi abim oluyor. Şimdi ben karşısında duramam diyor. Ve seneye de komitemize, ağamıza 250 bin lira destekte bulunuyorum diyor. 50 bin lira da şimdi vereyim diyor. Ay maşallah. 50 bin lira da Suzi Başkan diyor ki benden diyor. 50 bin lira da benden diyor. Allah razı olsun Suzi ağam. Sürücünün torunu Ercan Aras'tan da Halil Meral ağama diyor 10 bin lira diyor.
Yılmaz Meral. Halil'e dediniz de Yılmaz Meral oldu ağam. Yılmaz Meral'e 10 bin lira efendim. Desteklerini verdiler. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Yılmaz Meral'e seneye Mustafa Demirci'den 10 bin TL sağ olsunlar, var olsun. Duran Yüceşen'den de 10 bin TL yazalım efendim. Ömercan Aras'tan 5 bin TL. Şuayb Aras'tan 10 bin TL. Eniştesi Sait Baran'dan da 25 bin TL seneye. Mahmut Öztürk'ten de 10 bin TL seneye. 10 bin lira Yılmaz Meral'a benden destek diyor. Oğlum Ünal'dan da 50 bin lira destek diyor. Seneye 50 bin lira da Fahri kardeşimden 50 bin lira. Metin Meral'den de 50 bin lira. Mahmut Yalçın'dan da seneye 10 bin lira. Ömer Koyuncu Aza'dan da 10 bin lira. Memati kardeşimizden de 10 bin lira, ay maşallah. Duran Civan'dan da 10 bin lira. 15 bin lira Almancı Mehmet Aras'tan da 15 bin lira seneye. Halil Yalçın'dan 30 bin TL. Ömer Polat'tan da 10 bin TL ek. Ay maşallah. Adem Baran'dan da 10 bin lira. Seneye senin Neslihan Bingöl'den de 5 bin TL yazdıralım efendim. Mustafa Bingöl'den de 5 bin TL sağ olsun var olsun. Duran Atmacan'dan da 5 bin TL sağ olsunlar efendim. Cavit Yıldız'dan Mük köyünden, karşı komşu köyden de 10 bin TL aya sağ olun, Allah razı olsun. Adem Meral'dan da 25 bin lira. Vallahi 500'ü geçti. Ben bir şey demiyorum. Tevfik Cihan'dan da 10 bin TL. 10 Ömer Baran'dan 10 bin TL. Var mı? Bir dahaki seneye veteriner hekim Fazlı Engin, Kürşat Engin, Merve Engin'den de 20 bin TL. Allah razı olsun. Halil Bağcı'dan da 10 bin TL. Allah razı olsun. Duran Yüceşan'dan 5 bin TL'de ek. Salih Irmak'tan 20 bin TL. Yunus Arslan'dan 10 bin TL. Muhsin Doğan'dan 10 bin TL. Mehmet Doğan'dan 10 bin TL. Kazım Ayazcı'dan 20 bin TL. Çökelik Kışla Köyü muhtarımız Mutlu Kaya'dan da Seniye Yılmaz Meral'a 5 bin TL. Allah razı olsun. Muhtarlar da destek oluyor değil mi? Çamdere Köyü'nden de Adnan Eren'den de muhtarımızdan da 5000 TL. Dere Kışla Köyü muhtarımızdan da Ferda Çağlar'dan da 5000 TL. Seniye. Serdar Aslan'dan da 5000 TL kendi adına. Hüseyin Doğan'dan 10.000 TL. Veysel Toygun'dan seneye 5000 TL. Olsa da elinde büyük servetin, verirken titreyen elden istemem. İnsana yakışan sözünü tutmak, sözünü tutmayan insan istemem diyor şair. Rafet Duman'dan da 5000 TL, Allah razı olsun. Ercan Güneş'ten 10.000 TL. Servisçi Mehmet Şimtek'ten Derekışla Köyü'nden kaç lira? 10.000 TL yazdıralım efendim. Yazdır. Yardıma mı geldin? Allah razı olsun. İsmi söyle teyzem. Yusuf Yılmaz da diyor ki benim 200 liram var diyor. 200 lira da benden diyor. Allah razı olsun 200 lira da. Evet, bu alkışlanır bakın. Bu alkışlanır, 200 TL alır buyurun efendim. Allah razı olsun. Eski milli güreşçi Mustafa Genç pehlivanımızdan Yılmaz'a 5000 TL. Doğuran Irmak'tan 5000 TL isimler yazdıralım efendim. Osman Baktaş'tan 10.000 TL.
Keloğlan'ın Ahmet'ten 10.000 TL. Beşte bu sene verdin, Allah razı olsun. İsim yazdıralım. Buyurun. Ali Gürdoğan'dan. Evet, Halil Yılmaz Meral'e 10.000 TL sağ olsunlar, var olsunlar, isim yazalım efendim. Yeğeni Mustafa Meral'den 30.000 TL. Sinan Aslan'dan seneye Yılmaz Meral'e 10.000 TL. Ömer Cihan'dan 10.000 TL. Nurettin Atmaca'dan eski muhtarımızdan da 1000 TL sağ olsunlar. Yazın efendim. Ertuğrul Geç'ten seneye 5000 TL sağ olsunlar. Nuray Yalçın'dan 5000 TL. Yılmaz'a tamam. Ahmet Barış'tan da 10.000 TL hoş geldiniz. Ahmet Engin'den 10.000 TL sağ olsun. 2025-2026 yılı Melik Sultan Yaylası Vehbi Akdağ Güreşleri Ağası Yılmaz Meral olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Gebze'den Ömer Aslan'dan 50.000 TL seneye. İhan Atmaca'dan 2000 TL. Bak kamera çekiyor hepsini. Kamera hepsini çekiyor ona göre. Evet, Yılmaz Meral Ağam selamlama turu yapıyor. Pehlivanlar. Şimdi pehlivanlar. Dayısının oğlu Hüseyin Öztürk'ten seneye 25.000 TL. Hocam madalya var mı? Ahmet Hocam madalya varsa ben takalım. Büyükler mi var? Tamam hocam. Onları finaller alalım hemen. Büyükler finaller gelsin. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Yılmaz ya ağalık vermeyle efelik vurmayla olurmuş. Ağam diyor ki seneye diyor baş pehlivana benden bir koç, alkışlıyoruz efendim sağ olsunlar. Ağam hayırlı olsun. Hayırlı olsun.